Özür dilerim, kesik kesik yapmak zorundaydım. Devam ediyorum. İçerisi. Bu sıfırıncı kat. Eksi bir. <laughs> Orada müzikten dolayı özür dilerim. Böyle oturma yerleri falan var. Dezenfektan. <laughs> Bir dakika lan, benim fener mi açık? Ben niye bilmiyorum fenerimin açık olduğunu? Ha, o kendi özelliğiymiş. Çok fazla kıy- şey kenarda duramayacağım. O e, çünkü gemi birazdan gidecektir. Gittiğinde denize düşer falan. Sadece size şöyle ekranı göstereceğim. Bir de yani en fazla şu kadar gözüküyor. dört nokta sıfıra kadar. bir nokta sıfıra gidelim. bir nokta sıfıra geçmiyor, dört nokta sıfıra da geçmiyor. Dediğim gibi şurada dağcılık yapıyorlar. Aslında burada bir sürü dağcılık yeri var. Şöyle oturma yerleri var. Bak şu gördüğünüz beyaz yer plastik herhalde. Çok yumuşaktır. Burası Vezirköprü, Samsun'da. Oo, yukarısı böyle. Acayip, ben yukarıya gitmesem var. Korktum biraz yukarıdan. Çok korona varmış gibi böyle. Yukarıyı gösteremem. Çok insan var. Telif yeriz sonra. Yani ama gerçi hep aynı yerleri göstermek de mantıksız kalıyor. Sesim gelmiyorsa özür dilerim. Gelmiyor olabilir. Alt katı mı var lan? Alt kat var, neyse. Ben şu bir gezeyim. Yani rahatlatıcı bir şey de çok ses çıkmıyor. Bakın burada böyle fotoğraf çekersiniz. Allah. Yukarısı var, burada oturuyorsunuz böyle. Bu arada az önceki kızı gördünüz mü bilmiyorum ama onunla daha önceden de bir yanlış yere gittik. Onlarla orada karşılaştım. Aa, ikinci kat. Oradan çıkamazsın, buradan çıkmamızın. Ve diğer tarafa gideceğim. O kızla yanlış yerde buluştuk da şimdi burada buluşuyoruz. Ben ona bakmıyorum, o bana bakmıyor.
Oraya tırmandıydım. İnerken aklım çıktı.
Oğlum ya tam burada böyle fotoğraf çekeceğim. Ne zaman çıkacak acaba? Şöyle yeteri kadar her önemli korona var. Tamam. Dediğim gibi böyle üçüncü kata nasıl çıkacağız? Onu bu. Aa, üçüncü kat buradanmış la. Ben daha bunu yeni fark ettim. Çıkmasak mı? Oğlum üçüncü katın manzarası güzel de alandır.
Abi buraya geldik de. Ya. Şarkı için gerçekten özür dilerim. Telifli olabilir ama. Ya olmayabilir gerçi, bilmiyorum. İlk defa duyuyorum bu şarkıların hepsini. Sesim gelmiyorsa da özür dilerim. Ulan. Parmaklarım dondu lan. Aha. Ne yapacağınız? Buraya geçiyorsunuz. Böyle kameraya çekiniyorsunuz. Yani şu şekilde. Burada böyle adam çekiyor sizi. Siz de burada adam bakıyorsunuz böyle. Muhteşem. Bir de şu koltuklara oturalım bakalım. Orada kamera arası gözükmeyebilir, özür dilerim. Ya da oturmayak lan. Şey adam camdı. O, e, o şey şuradaki camdan adam bakıyordu bana az önce. Hemen buraya girince gittim ben. Adam bana bakıyordu, ben adama bakıyordum. Neyse. Geri gelelim. Abi ya. Sesim kesim hiç gitmedi he. Sesim kesim. Oğlum üst kata çıkacağım ya. Oğlum elim buz gibi. Bak şurada şey var ya. Belki siz göremiyorsunuz ha. Bakın. Şurada var ya, şu kısımda. Oradaki daha çok şey mavimsi ya. Şurası daha çok mavimsi ya. Orayı bir anda şey sandım. Şuralar kuraklık. Şurası sadece deniz yani, öyle düşündüm. Bir de şey var. O dediğim gibi o kızdan yanlış yere gittiğimiz yerde bir kuraklık var var ya, görmelisiniz. Oha lan, suyun şaftı kaymış. Şuraya bakın. Bir de şuraya bakın ya. Gerçi çok anlaşılmıyor ama. Yani kameradan anlaşılmıyor. Arkadaşlar duruyorum iki dakika. Devam edeceğiz. Arkadaşlar çaktırmayın da. Annemlerin oturduğu yerle e, bizim yanlış yere gittiğimiz kızın yerle arka arkaya masalarımız. Bak göstereceğim birazdan da şurayı görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurada. Şurada su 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 sıfır çıkarıyor da bakın gizli bir şekilde göstereceğim. Size bakın ama büyük ihtimal onu göremeyeceğiz. Saçını görüyoruz. Abi bir şey değil mi? Onun annesi herhalde. Hakikaten bana bakıyor böyle boş. Gidelim ya. Takip edildiğimiz bela anlar abi.
Abi çıkmayak mı yukarı? Ya benim iki liram vardı, niye almadım? Bakalım şunlara. Çikolatalara bakalım. Allah ayağım ağrıyor. Para dolduralım. Neyse inelim en iyisi. Üst kata çıkardım da çıkamam ya. Boş inelim. Neyse. Hadi üst kata çıkıp bırakalım. Boş yere çıkmak en iyisi. Sağlığımız için. Korona olmamak için. Tabii ki de bir daha. Her buluşumda yapmaya çalışıyorum ama size de şöyle kameraya göstereceğim. Şöyle. Kesinlikle önemli bunlar. Hadi oturacağım dedim, oturuyorum bakalım. Şurada bitireyim. Evet, Türk bayrağıyla bitirelim şöyle de. Tam gözükecek böyle Türk bayrağı. Oo, nereden çekeceğimi iyi buldum he. Bir dakika. Bir noktasında çektim.
Bak orada mı?
Üst kata çıkmam lazım. Bir dakika bekleyin. Ve şöyle bitirelim. Görüşürüz.